Preview.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Bu videomuzda artık React ile kod yazmaya başlıyoruz. Ama kod yazmaya başlamadan önce JSX standardını bilmemiz gerekiyor. JSX arkadaşlar JavaScript'in bir söz dizimi uzantısı. Arayüzün nasıl görünmesi gerektiğini tanımlamak için React ile birlikte JSX kullanmanızı tavsiye ederiz diyor React'in kendi sitesi. React'te arayüz oluşturmak için standart HTML dosyaları kullanılmıyor arkadaşlar. React'te her şey aslında bir obje ve objelerde bildiğimiz üzere JavaScript'te bir nesne, obje içerisinde arayüz nasıl programlanıyor? Hatırlarsanız ECMAScript'te template kavramımız vardı. Template literaller vardı. React'te bu iş biraz daha ileriye götürülmüş ve JSX yapısı oluşturuluyor arkadaşlar. JSX yapısı JavaScript içerisinde HTML'nin kullanılabilmesi aslında arkadaşlar. Burada hatta ne demiş? HTML ve JavaScript kodlarının ayrı dosyalarda tutularak, yani biliyorsunuz HTML dosyaları ayrı, JavaScript dosyaları ayrı ama React diyor ki hem HTML hem de JavaScript kodlarını barındıran ve birbirine gevşek bir şekilde bağlayayım ben bunları. İşler ayrılsın ama tek bir yerde işini halledebil diye aslında bir hız kazandırma amaçlı da yapılmış bir şey. JavaScript içerisinde arkadaşlar, uzun lafın kısası, biz HTML kodlarımızı bunun içine gömebiliyoruz. Burada tabii değişik şeyler olsa da diyor ki, işin özünden bahsediyorum. JSX ifadeleri HTML'den ziyade JavaScript'te daha yakındır. Bu nedenle React DOM özellik isimlendirme için HTML'de işte camel case isimlendirme standardını kullanmaktadır. Örneğin JSX içerisinde class özelliği class name, tab index özelliği de tab index, şu şekilde camel case şekilde yazılmış durumda. Bu şekilde camel case şekilde yazılması gerekiyor. Mesela örnek olarak şu sıfırdan tabii create react app dediğinizde bayağı bir uzun sürdüğü için ben bunu öncesinde hazırladım. Hemen şurada cd dersler diyelim. Dersler klasörüme geleyim. Biliyorsunuz node modules'ün olduğu yerde işlem yapmanız gerekiyor. Ve buradayken npm start diyerek projemizi bir ayağa kaldıralım. Şimdi proje ayağa kalkarken evet, gördüğünüz gibi burası açıldı. Şimdi projeyi ayağa kaldırdık. Fakat ben artık şuradan şöyle silmek istiyorum. Burada tabii class name app, şöyle Ctrl S yaptığımda bakın gördüğünüz gibi tertemiz bir sayfayla karşı karşıyayız. Öncelikle Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Tabi bu eski versiyonlarda class mantığıyla yazılmıştı ama artık functional component, class componentler arasındaki farkı da göreceğiz. Özellikle hook'larla beraber functional component kullanılması tavsiye ediliyor ve daha bana göre de daha kısa ve daha kolay arkadaşlar. Ona ilerleyen derslerimizde geleceğiz. Şuraya dikkatinizi çekmek istiyorum. Yalnız şurada arkadaşlar ben daha önce yazmışım herhalde. Burada bize döndürdüğü yer şu return'ün içerisi. Ve bu return'ün içerisinde bir root divinin olması gerekiyor. Mesela burada iki div olduğu zaman bize hata verecektir. Mesela şurada da bir div yaptığımda arkadaşlar, bakın gördüğünüz gibi altı çizili oldu. Bu divin aynısını getirip şunun içinde yaparsanız şurada mesela hemen yapalım. Şöyle yaptığınızda bakın herhangi bir şekilde sıkıntı olmayacaktır. Ama bu divi gelip şurada yaptığınızda sıkıntı olacaktır. Ben özellikle çok basit düzeyde anlatmaya çalışıyorum ki işin özünü kavrayalım sıfırdan. Bakın gördüğünüz gibi olmayacaktır. Niye? JSX'te ve return ifadelerinde tek bir ana parent element dediğimiz arkadaşlar parent'ın olması gerekiyor. Yani tek bir ana dizinin olması gerekiyor ve bunun içerisinde her şeyin oluşturulması gerekiyor. Peki class name app diyerek nereyi ifade etmiş bu aslında? App.js, index.js içerisinde ve bunu import ederek burada da app komponentini buraya çağırmak suretiyle işini hallediyor ki burada da render ederek bize görüntülüyor. Şimdi böyle bir kısa olaydan sonra bir de şurada dikkatinizi çekmiştir. Class normalde HTML'de class değil mi arkadaşlar? Ama burada JSX ifadelerinde class yerine class name. Nereden geliyor? Bakın şuradaki uyarıyı hatırlayın. Diyor ki camel case HTML'deki gibi bir isimlendirme yerine camel case deve modeli arkadaşlar. İlk harf küçük, ikinci harf büyük şeklinde. Mesela tab index yazacağınız zaman da tab index gibi. Burada hemen bir JSX ifadesi. Mesela burada istediğiniz gibi mesela H1 yazmıştım daha demin de. H1 merhaba. Bunun üzerinden gidelim mesela. Merhaba dedim ve buraya geldiğimde şurada yenile demeye gerek yok. Merhaba direkt çıktı değil mi? Ama bakın bunu return içerisinde yapıyoruz. Peki burada yapsam ne olacaktı? Şöyle H1 deseydim, burada merhaba deseydim herhangi bir şekilde çıkacak mıydı? Çıkmayacaktı arkadaşlar. Çünkü return'ün içerisine bakıyor. Burası önemli. Karıştırılan noktalardan biri bu. Şimdi şunu bir sildim. Biz return içerisine, yani geri dönen değer içerisinde bir şeyler yazmamız gerekiyor. Peki ben burada JSX yazıyorum ya. Mesela atıyorum H1 H1 içerisinde arkadaşlar, şöyle yine H1 içerisinde yazalım. Bir matematiksel işlem yapamaz mıyım? 10 artı 10. 20 değil mi? Ama bunu tabii ki böyle yazdığımız zaman string olarak algılayacaktır. Dediğim gibi JSX ifadeler arkadaşlar her şeyi aslında ilk etapta HTML ve string olarak algılıyor. Fakat biz bunu expression yani ifade içerisinde kullandığımızda, ifadeden kastım ne? Şu arkadaşlar, süslü parantezler içerisinde yazdığınızda 10 artı 10'u bu şekilde yazdığımızda artık bunun bir JavaScript olduğunu algılıyor ve bunu istediği gibi bakın gördüğünüz gibi 20'ye çevirmiş oldu. Yani biz HTML JavaScript içerisinde HTML ile beraber aynı zamanda JavaScript kullanabiliyoruz. JSX'in bu güzel özelliği var. Burada sadece bu da değil. Mesela şöyle Ctrl D diyelim. Mesela ne diyelim? Çift tırnak içerisinde Mehmet işte nokta to uppercase lowercase olayı var ama bir bakalım, to uppercase diyelim mesela. Uppercase dedik. Ctrl S dedik. Tabi yanlışımız varsa da gösteriyor. Burada herhangi bir şekilde çıkmadı. Bir F12 tuşuna basalım. Nerede hatamız varmış? Bir hata göstermiyor ama şurada şu şekilde yapmamız gerekecek diye tahmin ediyorum. Bir baktığımda evet, gördüğünüz gibi ne yaptı? Burada yine Mehmet stringini istediği gibi to uppercase'e çevirmiş oldu. Peki burada tanımlama yapabiliyor muyuz? Mesela şu şekilde bir süslü parantez içerisinde const işte ad deyip eşittir diyelim arkadaşlar. Burada bakın gördüğünüz gibi ne yapıyor? Tanımlama konusunda hata veriyor bize. Şurada mesela bakın function app dedikten sonra return'den hemen önce const işte ad eşittir mesela burada ne diyelim? Ahmet diyelim bu sefer. Ahmet deseydim mesela ve bunu arkadaşlar şurada Mehmet yerine şurada kullandığım ad, bakın bunu mesela dışarıda şöyle söyleyeyim. Mesela şurada ad deseniz çıkmaz. Bunun nedeni bu bir JavaScript neydir? Değişkenidir. Burada ancak süslü parantezler içerisinde mesela şöyle süslü parantez yaparsanız A'ya bastığınızda gördüğünüz gibi adın geldiğini görürsünüz. Şimdi şöyle yaptığımda Ctrl S çektiğimde bakın buraya geldiğimde Ahmet buraya geldi. Küçük Ahmet de buraya gelmiş oldu. Böylece istediğiniz ifadeyi burada kullanabilirsiniz. Son olarak burada yapabileceğimiz başka ne olabilir diye düşündüğümde H2, mesela şurada H2'yi kullanalım. H2 altında ne diyelim? Mesela Şuranın içerisinde yine burada Ali dedik. Burada stil kullanmak istiyorsunuz. Style. Style eşittir. Burada bu stili kullanacağınız zaman şöyle iki tane süslü parantez içerisinde bazı şeyleri yazmanız gerekiyor. Bunun içerisinde de mesela ne diyelim? Color özelliğini işte red yapalım. Ctrl S dedim. Şuraya geldiğimde bakın Ali'nin kırmızı olduğunu görüyorsunuz. İşte JSX'de arkadaşlar dikkat edeceğiniz, işte dahili CSS yazacaksanız bu şekilde. Onun haricinde eğer bir JavaScript kullanacaksanız bu şekilde ve son olarak başka ne yapabiliriz diye düşündüğümde mesela class name dedik değil mi? Şu app CSS'te ben daha önce Mehmet diye bir class oluşturmuştum app.css'te. Bunu arkadaşlar şurada class name diyerek mesela merhabaya verdiğinizde class name eşittir çift tırnak içerisinde Mehmet dedik. Burada normalde class kullanılıyordu HTML'de. Class name kullanıyorsunuz burada. Bakın gördüğünüz gibi burayı kırmızı hale getirmiş oluyor. İşte JSX aslında tamamen bu şekilde. İlerleyen videolarımızda tabi bunun daha detaylı kullanımını da görmüş oluruz. JSX nedir videomuzun sonuna geldik. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
You.